Bir gece kendisine ayetlerimizden bir kısmını gösterelim diye kulunu Mescid-i Haram'dan çevresini mübarek kıldığımız Mescid-i Aksa'ya götüren Allah, noksan sıfatlardan münezzehtir. O, gerçekten işitendir, görendir. Kutlu şehir, Kudüs. Adaletin sembolü, Miraç'la şereflenen, kadim bir hafızanın izlerini topraklarında barındıran abide, mücahedenin kalbi, dünyanın yönünü belirleyen şehir, Kudüs. Yeniden fethinin hayaliyle ve heyecanıyla yaşadığımız belde. Selam olsun sana ve mücahitlerine. Başka bir alemdir Kudüs. Zalim mermilere, bombalara, sapan taşlarının karşılık verdiği, küçük bedenlerin tankları, topları aciz bıraktığı diyardır. Bir destandır Kudüs. Kundaktaki şehitleriyle, yılmaz mücahedesiyle, zindanlardaki mazlumlarıyla ve bitmeyen mücahitleriyle. İstikamettir Kudüs. Dünya düzenindeki cephemiz, batıla karşı yıkılmaz kalemizdir. Ve herkes bilsin ki, anlaşmaların ve imzaların yönü ne olursa olsun, biz hep Kudüs'leyiz.
يا جد بشرى ختمت أخواتنا.
Hayır, hayır. Doğusuyla, batısıyla Kudüs İslam'ındır. 17 Aralık Pazar günü saat 13'te Ankara Tandoğan Anadolu Meydanı'nda Kudüs mitinginde buluşuyoruz. Tüm Kudüs sevdalıları davetlidir.